Herkese merhaba. Ee, kanalda olanlar, yeni katılanlar, hoş geldiniz. İsmim Burçak. Ee, kolektif açılımlar yapıyorum. Aklındaki kişiye niyet ediyorsun benimle birlikte. Kendine uyanı seç. Ben buna uyumlandım deyip kendini alacaksın buradan. Ee, herkese açık bir açılım oluyor burası. Yaş, cinsiyet, ilişki durumu hiç fark etmiyor. Bireysel açılımsa WhatsApp üzerinden, bireyselde sadece sen ve senin aklındaki kişinin enerjileri olur. Burada sen sadece kendine uyumlandığını al ve e, enerjiye, niyete dahil olmak için de beğeni, güzel yorumlar, paylaşım, abonelikler yaparsanız enerjime, niyete dahil olursunuz. Kolektife dahil olursunuz. Yapanlara teşekkür ediyorum. Şimdi aklındaki kişinin şok dolu güncel olaylarını sadece tarot ile katina okuyacağım ben. Bununla geldim. Şok dolu güncel olayları neler? Ne gibi olayları var aklındaki kişinin? Sen sadece aklındaki kişiye niyet et. Birlikte okuyalım. Aklındaki kişinin şok dolu güncel olayları neler? Aklındaki kişinin güncel olayları neler? Bakalım şok olacak mıyız? Şok olmaya hazır mıyız? Aklındaki kişinin güncel olayları ne? Aklındaki kişinin güncel olayları neler? Aklındaki kişinin güncel olayları nedir? Aklındaki kişinin güncel olayları neler? Aklındaki kişinin güncel olayları neler? Aklındaki kişinin güncel olayları nedir?
Aklındaki kişinin güncel olayları nedir? Okumaya başlıyorum hazırsak. E, Değnek Prensi. Şimdi burada e, aslında diyor ki aklındaki kişi sana geçmişte belki çok adımla geldim. Çok duyguyla geldim. Çok sözler verdim. E, bir eylemle geldim. Bir şeyleri başlatmıştım ama sonrasında ise bir duruldum, durdum. Hani ya da sözlerimin devamı gelmedi. Başlattım ama e, eylem olarak tam anlamıyla yapamadım. Eylemlerim yarım eksik kaldı. Sadece sözsel olarak bir şeyler kaldı. E, tam anlamıyla tamamlayamadım. Oturtturamadım bir şeyleri diyor. Ee, yani karşına güçlü, dik, ben buradayım diyerek çıkamadım. Zorlukları aşamadım. Hani bir erillik beklemişsiniz. Ee, kadınlar için, erkeklere söylüyorum. Erkekler için de belki dişillik beklediler. Ee, ama yapamamış yani. Ee, tam anlamıyla birazcık daha toy kalmış gibi. Birazcık daha işte kaçamak davranmış. Belki sözsel olarak yaptı. Belki yaptı ama yarım yamalak yaptı bir şeyleri. Ee, bunu söylüyor. Ve ben diyor bir şeylerin bitişini yaptım. Ya sizinle ilişkisini bitirdi ya biten başka bir ilişkisi oldu. E, evliliği oldu ya sizinle evliliğini bitirdi. E, ya ailesiyle ya iş, iş konumunda, e, ya maddi manevi bir bitişte ama bir bitişin içindeymiş kendisi. Ve evet bak adalet. Ben diyor ilahi adaleti yaşıyorum. Mahkemesel olaylar olabilir e, bu kişinin. Onu beklentisi olabilir. Ve ev hane konusunda diyor sıkıntım var. Ben bu kaldığım evde huzurlu, mutlu değilim. Kargaşalar yaşıyorum, tartışmalar yaşıyorum. Gitmek istiyorum diyor bu evden. Ee, ayrılmak istiyorum diyor. Aslında kişi bu eve de sırtını dönmüş bir e, kişi ve adalet arayışında ve hani e, mahkeme dava açmış olabilir. İşte bu evlidir, boşanacak olabilir ya da ailesiyle alakalı olabilir. Ee, böyle bir güncel durumları varmış. Peki devam ediyoruz. Aklındaki kişinin güncel durumları neler?
Ee, evet ben diyor çok e, aşmaya çalıştım zorlukları, e, engelleri aşmaya çalıştım ama aşamadım. Yani bazı zorlukları da gözünde çok büyütmüş. İşte ben yapamam, edemem. Şöyle şöyle engeller var, böyle böyle aile engeli, o engel, bu engel falan filan diyerek e, bir şeyleri bahane de etmiş olabilirmiş. Yani e, belki sizinle bir yola girecekti ya da girdi ama e, devamını tam anlamıyla beklediğiniz gibi getirememiş. Hani kaçmış yani mücadele etmekten, zorluklardan bir kaçma enerjisi var. Ve e, diyor ki burada kişi, ben e, tutkulu ve cinsellikle alakalı bir e, durumlarım oldu. Ya sizi aldattı ya aldatıldı bu konuda da böyle bir e, durumları varmış, olmuş. Ve diyor ki e, şu anlık diyor maddiyatım önemli, işim, maddiyata daha çok önem verdim e, diyor aklındaki kişi. Ve sizi şefkat duygusu barındıran kişi olarak da görüyormuş. Aslında beni seven, şefkatli, temiz ruhlu, temiz kalpli, beni bekleyen e, kadın ya da erkek sendin. E, ama ben bunları yaparak seni üzdüm, kırdım diyor. Hani aslında e, belki cinselliğe gitti ama size maddiyat yönden yalanlar söyledi. İşte işim var diyordu, e, hovardılık yapıyordu. İşte maddi sorunlarım var diyordu ama e, başkalarıyla da buluşuyordu, görüşüyordu, başkalarına harcıyordu, size vermiyordu e, gibi gibi durumları varmış. Peki olayları ne aklındaki kişi? Yani geriye diyor dönüp baktığımda diyor e, yalnız kaldım diyor. Çünkü çok diyor çatıştım, ego yaptım, büyüklük tasladım, gurur yaptım. E, kaybettim ama bu kaybı ben kendim yarattım. Savaşarak, egoca, egoistçe davranışlarda bulunarak, kırarak e, diyor. Yani geriye dönüp baktığında kayıp hissettiğini söylüyor. Ve ben diyor şu an iyi değilim. Hani sıkıntılarım var, bunalımdayım, içim daraldı, e, huzurum kaçtı, e, böyle bir kötüyüm, e, huzurum yok, cesaretim yok. E, sanki hani hayatım diyor bir nevi birazcık karardı, iç dünyam karardı. E, böyle bir boğucu gelmeye başladı bana her şey, boğuldum diyor.
Arkasına ay kartı da yok, ay kartı değil ama şey de gelmiş burada. E, kupa kaçtı? E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, kupa dokuzlusu herhalde gelmiş. Yani e, diyor ki ben şu an yönümü bulamıyorum, yolumu bulamıyorum, Ka- kendimi de kaybettim, psikolojimi de kaybettim, manevi olarak da kaybım. Ee, kendisini sanki yalnızlaştırmış arkadaşlar. Yani ben de çok yalnızım, kimse beni anlamıyor, dinlemiyor, e, yolum yok, kendimce çözümler bulamıyorum. E, artık her şey böyle bir e, sanki kaybetmiş. Hani bunu yaparken de arkadaşlar e, ne yaptığını bilmiyormuş gibi sanki. Hani diyor ki ben bir başka bir yola girdim, bir yola girdim ama e, nasıl bir yer orası e, bilmiyorum diyor. Ben şu an neredeyim kendim de diyor bilmiyorum. Arayıştayım diyor. Kendimi arıyorum diyor. Ee, aa, evet yine kupa beşlisi attı. Üzgün, kayıp, mahcup, e, pişman, üzüntülü, böyle keder, gam yaşayan birisi var. Yani kayıp hisseden, yalnız kalan, içine gömülmüş, içine çekilmiş, e, ruh gibi gezen birisi var açıkçası sanki. Ve benim diyor çok sırlarım oldu, sıkıntılı veren, sıkıntılı olan derin büyük sırlarım var diyor. E, açamadım, içimi dökemedim, anlatamadım e, duygularım, sırlarım var diyor. Evet, peki. E, daha, yani bir an buraya uyumlandım diyenler, e, dahil olmak isteyenler enerjiye buraya beğeni, güzel yorumlar, paylaşımlar, abone yaparsanız enerji niyeti dahil olursunuz. Devam ediyoruz. Aklındaki kişinin olayları neler? Oo, kılıç üçlüsünü çekti. Evet, aldatma, aldatılma, ihanet etme, ihanete uğrama, üçüncü kişilerle savaş, üçüncü kişilerin ortaya çıkışı. Yani kişi de aldatılmış olabilir. Derin büyük bir aldatılma var. İhanete uğramak var. Ee, burada. Yani kalbinden yaralanmak var arkadaşlar. Duygularından yaralanmak var. Hançer yemiş bu kişi. Bayağı bir e, yaralanmış. Bayağı bir diyor kalbim de üzüntülü, kalbim de kırık, kalbim de yaralı, kalbim de hançerli diyor. Yani Ve e, ben diyor e, işlerimi yoluma koymaya çalışıyorum diyor bu şeylerin içinde diyor. Bir de işle güçle uğraşıyorum diyor. E, arkasına direkt şeytan attı. Cinsellikle alakalı aldatılmış olabilir tekrar. Üçüncü kişinin varlığını iha, e, söylüyor tekrar. Yani sanki aklındaki kişi diyor ki ben e, öyle böyle değil, çok feci bir şekilde aldatıldım. Yani belki bir kişiyle bile değilmiş. Anladınız yani, anlayan anladı. Hani yasak aşklar varmış burada sanki. Yasak tutkular varmış. Ve diyor ki artık e, nefretim büyüdü. Her şeyden nefret eder oldum. E, bir böyle içimdeki şey gitti diyor. Hani şen şakraklık işte neşe gitti diyor arkadaşlar. Evet, bununla bir aklındaki kişi neşesini kaybetmiş ve şu an diyor bu süreçte de sadece işimi, maddiyatımı toparlamaya çalışıyorum diyor. Peki soruyoruz, gündemlerin ne? Kupa Prensi. Yani diyor ki arkadaşlar ben çok önemli, çok güzel, belki de sizsiniz bak buraya attı çünkü şefkatli birini kaybettim demişti ya. Bir fırsatı kaybettim. Oysa sevgiyle gelmişti bu fırsat bana. Çok büyük bir şanstı, çok büyük bir fırsattı. Yakalamıştım, elimdeydi benim de ama ben işte toyca davranarak hani kaybettim diyor. Yani aptalca diyor davranarak ben kaybettim. Ee, ama olayları diyor çözeceğim. Yani e, bir şekilde ben diyor yaşanan sıkıntılarımı, olaylarımı çözeceğim. Ee, tekrar diyor seveceğim, tekrar sevileceğim, tekrar şans isteyeceğim diyor. Tekrar fırsatı yakalayacağım, tekrar diyor o fırsatı yakalamak için bir adım atacağım, bir eylem yapacağım diyor. Ve evet diyor çok nankörlük, kincilik yaptım diyor ama hani geçmişte diyor sırtımı döndüm diyor. E, ama e, artık onu yapmak yerine sahip çıkarak gelmek, aşık olarak aşkını söyleyerek, hani sevgiden öte aşkını da itiraf ederek gelmesi varmış. Belki size, kolektife. Yani çünkü önünde e, fedakar, iyi niyetli dişil var. E, peki devam ediyoruz. Olayları nedir? Evet ben diyor e, sakındım, saklandım, gizlendim. İşte hani burada da dedi ya sırlar. E, birazcık diyor adım atmakta çekimser kaldım, çekindim. Hani ama gizli gizli e, sana bakıyordum diyor, gözetliyordum diyor, izliyordum seni diyor. E, gizlenerek diyor bir şeyleri gözetliyordum sende diyor.
Ee, ve sen diyor gerçekten benim eşim olacak kadındın diyor sana. Hani ya geçmişte eşiydiniz ya işte sizi eşi olarak görüyordu. Hani sen bana benim diyor hem tutkumu alevlendiren hem ee, sevgimi alevlendiren bir kadındın. Güzel bir kadındın yani bir de diyor. Ama ben kılıç kraliçesi oldun diyor bak. Ee, seni diyor kılıç kraliçesi yaptım. Şefkatli, fedakar, bana her, beni her yönden doyuran, tatmin eden kadını ben kılıç kraliçesi yaptım diyor. Yani beni reddedersin, bana artık rest çekersin ee, diyor. Hani beni istemezsin diyor. Ee, bana soğuk ve e, trip atarsın diyor. Hani soğuk davranırsın, beni reddedersin diyor tekrar. Ee, duygusuz davranırsın diyor. Duygularını artık benden e, kaçırırsın diyor. Böyle de bir e, içinde şeyleri düşünüyormuş seninle alakalı da. Peki buraya da uyumlananlar, evet ben buraya çok uyumlandım, burası tam beni, işte aklımdaki kişiyi anlatıyor diyenler, beğeni, güzel yorumlar, paylaşım, abone yaparsanız enerjiye, niyete dahil olursunuz. Yapanlara teşekkür ediyorum. Bireysel açılım WhatsApp üzerinden alırsınız. Devam ediyoruz. Aklındaki kişinin şok dolu gündemleri neler? Aha da adımla geliyorum dedi. <laughs> Hem de ciddi bir adımla. Yani tekrar hatta evlenelim diyebilir, evlilik yoluna gidelim diyebilir. Ee, işte hani şurada bitiş vardı ya, belki e, evliydi bu kişi başkasıyla, hanesini de ayrıldı, bitirdi. Sizinle tekrar evlenmeye geliyor. Ya da sizinle bittiydi ama tekrar ikinci bir şans olsun mu? Hani biz bir daha bir evlenelim diye de bilir. Her şey olabilir yani. Kolektif. Ee, ve geliyor yani ciddi bir adımla geliyor. Hayır bu sefer öyle e, yarım yamalak diyor yapmayacağım bir şeyleri. Yapınca da tam yapacağım diyor. Çünkü benim gönlümde diyor hala sana karşı sevgi var. E, sen beni diyor iyileştiren, e, yani sana karşı diyor hoşlantım var. Ha, sana karşı içimde bir güzel bir şeyler var diyor. Beni diyor hayata bağlıyorsun sen diyor bak. İçimdeki o güzel duyguları diyor hani böyle e, canlandırıyorsun diyor. Toparlayacağım diyor. Çok yorgunum ama diyor biliyorum benim yapmam gerekiyor diyor. Benim toparlamam gerekiyor diyor. Ee, benim diyor hani gerçekten düzgünce toparlamam gerek diyor. İnan diyor çok üzgünüm diyor. Gözyaşı bile döktüm. Izdırap, işkence dolu, fırtına dolu geceler yaşadım, gündüzler yaşadım. Ee, ruhsal çöküntü içinde kaldım diyor. İnan diyor çok üz- üzgün yani arkadaşlar. Üzgünmüş. Üzülmüş.
Ee, ya sana diyor çok cimrilik yaptıydım ama diyor bak artık onu yapmayacağım. Yani çünkü neden? İlahi adalet, alma verme dengesi. Sen diyor e, ufak tefek şeylere değil de daha böyle büyük şeylere zaten layıksın. Hani ben bunu diyor anladım. E, yani sana verici gelmem lazım diyor. E, çok diyor zorluklar yaşadım, boyun eğdim, dağ gibi şeylerin, yüklerin, sorumlulukların altında kaldım, ezildim, e, yıkım yaşadım. Hani içimde çok fırtına, feryatlar doldu diyor. Ama tekrar başlangıç yapacağım dedi bak. Tekrar başlangıç yapacağım. Ölen yani sonlanan bir şeyi tekrar canlandıracağım. Canlanacak. Ve sadece diyor önümü göremiyorum. Kafam karışık. Hani zihnim bulanık. Ee, yani biraz psikoloji olarak bence iyi değil. Ruhen iyi değil arkadaşlar. Ama onun dışında dedi ki e, lütfen fikir değiştirme, tutarsızlık yapma, aramızdaki güven duygusu olsun. Ya da sana geldiğinde siz de şey diyebilirsiniz. Hani bunun fikri değişir mi? Bu şu an güvenilir birisi mi? Tutarlı birisi mi? E, diye sorgulayabilir misiniz onu? O da bundan korkuyor da olabilir. Hani çünkü geçmişte diyor tutarsızlık, güvensizlik, fikir değişimleri yaptım, baltaladım diyor ilişkiyi. Ama e, artık diyor öyle değil. Hani yani bana diyor ben geldiğimde bana güven. Son kartları okuyoruz. Aklındaki kişinin gündemleri. Çok düşündüm diyor ama bir şeyleri toparlayacağım diyor. Yapacağım diyor yani. Hani elimi taşın altına koyacağım, yapacağım. Bitti. Yani burada bir yapmak var arkadaşlar ve ondan sonrasında diyor çok rahat olacağım zaten ben de diyor. Ee, bir diyor sana gelirken yol ayrımından geçeceğim. Yol ayrımı yapacağım. İşte diyor ya da çok hani geçmişte yollarımız ayrıydı ama tekrar senin yoluna geleceğim diyor. Belki uzak mesafe olabilir. Belki işte yakındır ama hani tekrar seninle bir yola girmesi olabilir. Bir yola gireceğiz diyor. Çok diyor emek vereceğim diyor bu sefer. Hani çalışacağım, çabalayacağım. Geçmişte yapmadıklarımı şimdi yapacağım diyor. Ee, ama işte siz şey diyebilirsiniz. Hani bu tilkilik yapıyor, kurnazlık yapıyor. İşte amacı farklı. Beni kullanıyor. E, yalan söylüyor da görebilirsiniz. Çünkü geçmişte zaten bunları yapmış bir kişi. Hala güvensizlikler olabilir aranızda arkadaşlar ama e, hayır, bu kişi diyor ki ben e, öyle değil, tam tersi emek vererek, çabalayarak, e, ter dökerek yani yapacağım.
Diyor. Ee, geçmişte yaptığım tilkiliği şu an yapmayacağım diyor. Zaten ben oradan yolumu ayırdım diyor. Hani siz sadece e, yaşadığınız şeylerden dolayı bu kişiyi böyle görebilir, güvenmeyebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Ee, bitti, bu kadardı. Enerji niyete dahil olmak için beğeni, yorumlar, abone bırakırsanız enerji niyete dahil olursunuz. Bireysellik WhatsApp'tan alabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.